Hey, sen kimsin? Arkadaşlar lan Minecraft evrenine düşmüşüz. Burası da neresi?
Bu bize zarar verir.
Hiç bilmiyorum. Ne yapacağız?
Zarar verir.
Sen kimsin? Olamaz. Sen kimsin? Arkadaşlar Minecraft evrenine düşmüşüz. Odun kasmamız lazım.
Hadi.
Evet arkadaşlar ben üç tane odun kazdım.
Ben de kazdım.
Kaç tane?
Beş tane var şu an bende.
Minecraft evrenine düşmüşüz arkadaşlar. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Sen kimsin? İsmin ne? Arkadaşlar bu sanırım bizim artık köpeğimiz mi bilmiyorum.
Adı Tarçın olsun.
Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Minecraft evrenine düştük. Etrafı görüyorsunuz.
Emir beni dövdü bu.
Tarçın lütfen dur. Arkadaşlar şu an ne yapacağımızı bilmiyorum. Gerçekten endişeleniyorum. Sanırım burası Minecraft evinin yatağı.
Abi saldırıyor. Emir canım acıyor.
Hey hey dur. Kılıç yapmamız lazım. Kılıç yapalım. Crafting table bulmamız lazım.
Sen çabuk yap, ben bunu oyalarım.
Tamam. Arkadaşlar şimdi onları orada şey yaparken hızlıca kılıç yapmam lazım. Malzemem yok ki.
Al al al.
Ah, e, ah çubuk buldum. Çubuk. Arkadaşlar. Tamam. Hop yaptım kılıcı. Ee, arkadaşlar biraz acele etmem lazım. Geliyorum Ela, geliyorum. Ela kılıç yaptım. Arkadaşlar kılıçlarımız burada. Arkadaşlar.
Bayılır. Bayılır bence.
Arkadaşlar yendik onu. Şimdi bizim evimizi geliştirmemiz lazım. Gördüğünüz gibi e, kapıdan içeriye zombiler kapıyı kırıp gelebilirler. E, şimdi arkadaşlar e, şöyle yapacağız. Burada zaten crafting table'ımız var, görüyorsunuz. Burayı böyle yiyeceklerimizi koyacağımız yer var. Buraya biftek, koyun eti falan koyacağız. Tavuk eti. Arkadaşlar.
Ah saldırıyor.
Tarçın sakin ol. Lütfen sakin ol. Tarçın. Tarçın dur. Dur.
Sakin ol, sakin.
Sakin ol. Arkadaşlar şimdi görüyorsunuz. Burada zaten crafting table odamız var. Şimdi burayı mesela ocak yapacağız. Gel buraya. Arkadaşlar şimdi görüyorsunuz. Ne dedi? Arkadaşlar şimdi gel. Burada gördüğünüz gibi buraya bifteğimizi, koyun etimizi falan koyacağız. Tavuk etlerini falan. Şimdi ben çekeyim biraz. Arkadaşlar. Şimdi burada e, şimdi size arkadaşlar.
Ya bu doğru duydu, doğru.
Bu arada bu arkadaşlar Minecraft evi gerçekçi. Yani gel bildiğiniz gerçek hayata benziyor. Ee, sanırım burası oturma yeri. Burada da zaten görüyorsunuz eşyalarımız var.
Ya bu arada beni dövüyor.
Tarçın! Sen birazcık durur musun? Ee, burada Burada arkadaşlar görüyorsunuz e, yatağımız var.
Biraz Belki.
E, Ela, ben ve Tarçın'ın yatağı. E, burada televizyonumuz var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ger e, gerçek hayat Minecraft yani. E, burada dolap var. Kapı açılıyor mu bir onu deneyeceğim. Aa, kapı açılmıyor, kapı kilitli. Ela kapı kilitli.
Kafam gitti.
Evet. Ee, arkadaşlar bir şekilde buradan kaçmamız gerekiyor. Ee, kapı kilitli. Açılmıyor.
Açılmıyor ya.
Ee, evet.
Anahtar olmalı burada bir yerde.
Burada bir yerde anahtar bulmamız gerekiyor.
Benim cebimde hiçbir şey yok yani.
Birazcık da.
Tabii. Envanterimde hiçbir şey yok benim.
Benim de envanterimde hiçbir şey yok ki. Bir tek kılıç var. Balta falan da yapmamız gerekiyor bence. Ee, bence bu crafting table'ı değiştirelim.
Çekil.
Ee, Tarçın kapat orayı. Tarçın.
Tarçın.
Arkadaşlar şimdi e, şuradan e, craft... Aha! Ela! Gör, bunu crafting table yapabiliriz.
Evet.
Tamam, bunlar burada dursun, bir şey olmaz. Arkadaşlar arkadaşlar şimdi yeni crafting table'ımızı buraya koyuyorum.
Hadi.
Tamam, e, crafting table'ımız burada. Burayı ocak yapıyorum o zaman ben Ela.
Daha.
Ee, arkadaşlar kapı bir türlü açılmıyor. Tarçın camdan atladı herhalde bu arada. Tarçın yok etrafta bir türlü. Ee, burada tahta var. Tahta bloğu.
Bununla belki kapıyı gevşetip açabilirim. Tut kamerayı. Deneyeceğim hemen.
Bu arada arkadaşlar burada tahta bloğu buldum. Neyse şimdi bunu arkaya atacağım. Kapı açıldı.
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 Tamam tamam, bu burada kalsın.
Tamam.
İşimiz olursa gelir.
Alırız zaten. Çabuk. Şimdi diğer aşamaya gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burası aşamalı bir yermiş. Yan tarafta bir tane oda var. Yürü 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 yürü. Sıradaki aşamalı odamız burasıymış sanırım arkadaşlar. Lan kapı kapandı. Hayır. Ya şimdi de burada kaldık. İnanılmaz.
Burada bir çanta var.
Arkadaşlar e, burada ne yapacağımızı bilmiyorum gerçekten. E,
Burada çanta var sadece.
evet e, burada bir şey var.
Emir çabuk, bunlar şey değil mi ya? Bunlar bir işimize yaramaz bizim.
Evet. E, şimdi ne yapmamız gerekiyor? Burada e, sanırım e, kapıyı açmamız gerekiyor yine.
Ee, ama nasıl?
Evet.
Ay keşke o da şey olsa.
Bu oda da küçük bir oda zaten. Yani nasıl şey yapacağız anlamıyorum. E, acaba bununla ilgili bir şey mi var? Ben sanki bunun, bununla ilgili bir şey var. Bir tutsana kamerayı.
Tamam.
Yani bana bununla ilgili bir şey var gibi geldi arkadaşlar. Çünkü böyle ters koymuşlar bunu. Yani bir garip geldi.
Acaba şunun ucunu kapıya tutunca açılacak mı kapı?
Bir şey diyeceğim, olabilir. Ucunda bir şey var. Hadi deneyelim.
Baksana.
Tut kamerayı. Şunu birazcık şey yapsak.
Ay devrildi. Bozulmasın. Bozulursa buradan kaçışımız olmaz.
Dur İşe yaradı.
Tamam bu sıra
Arkadaşlar sıradaki aşama burasıymış. Çünkü burada üç yazıyordu. Ee, kapı kapanmadı, şanslıyız. Ya ben ne kadar şom ağızlıyım ya.
çekmeye çalışıyorum, olmuyor.
Ya kapı kapandı.
Tamam.
Ee, şimdi burada
Bu bitinin arasında bir şeyler var. Baksana.
bilmiyorum ki.
Dikenli.
Şimdi anahtar bulmamız gerekiyor arkadaş. Bir dakika.
Bir şey, her yerde bir şey var.
Bu anahtar olabilir mi?
Ver ben tutayım kamerayı.
Tut.
Ya biz çok zekiyiz.
Ah.
Fırlat.
Evet, anahtarmış.
Diğer aşamalarımız nere?
Hadi. Dördüncü yer. Arkadaşlar bu arada tekrar aynı yere geldik. Ee, burada e, şimdi ben ekranda bir tane yazı gördüm az önce. Ee, burada iki gün boyunca hayatta kal diye bir yazı gördüm. Sanırım iki gün boyunca burada hayatta kalmamız gerekecek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya zaten crafting table koymuştum. Ee, şurada ocağımız var. Burada da dolabımız vardı. Umarım dolabın içi doldur. Oraya bir bakayım. Arkadaşlar. Yes, dolabın içi dolu. Tamamdır arkadaşlar. Karnımız acıktığında buradan yemek yiyebiliriz. Şimdi ne yapalım?
Ee, bizim bir dışarıyı keşfetmemiz gerekiyor.
Evet bence de. Arkadaşlar gece yarısı oldu. Etraf çok korkunç.
Ben
Arkadaşlar çok korkuyoruz. Gerçekten etrafa bir bakar mısınız? Kıpkırmızı her yer. Şimdi arkadaşlar bu geceyi geçirmemiz gerekiyor. Arkadaşlar.
Ben biliyorum. Ben
Arkadaşlar. Lan! Lan! Ne oluyor? Bir anda gece oldu.
Lan kitap.
Arkadaşlar yeni geceye girdik. Oğlum bir anda gece oldu. Arkadaşlar çok ilginç. Lan sabah oldu. Ne oluyor?
Minecraft'ta Herobrine mi geldi yoksa?
Bu arada biz ikinci geceyi atlattık. Kapı açılıyor mu? Deneyelim.
Emir. Emir.
Açıldı.
Şu an felaket gece üç oldu. Kapı kapandı.
Ne yapacağız?
Hmm.
Lan!
Hmm. Ses ne ya?
Burada bir şey yok. Tarçın dur, inek değilsin sen. Şimdi Ela.
Da.
Arkadaşlar Tarçın geri geldi bu arada.
Camdan atladıydı bu.
Gördüğünüz gibi şu an gece oldu. Büyük ihtimal camdan geri tırmanmış arkadaşlar.
Oğlum uyuyorum.
Şimdi uyumamız lazım. Hadi gel. Hadi.
Ne?
Arkadaşlar burada iki gün geçir yazıyordu. Sanırım bu birinci günün gecesi.
Ben söyleyelim.
Ne, ne düşünüyorsun Ela? Şu an
Ee, şu an korktuğum kadar hiçbir şey düşünmüyorum.
tamam. Arkadaşlar şimdi biz uyuyoruz.
Biz uyuyacağız.
Biz uyuyacağız arkadaşlar. Ee, ben uyan uyuda uyu <laughs> kaydı geri açacağım arkadaşlar. Şimdi kaydı durduruyorum.